Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Avrupa birincisi sonunda olduk. Yani yıka yıka, vura vura kardeş bir şekilde geldik. Ee, birinciliğe yerleştik. Şu an birinci sıradayız. Ve ilerlemeye de devam edeceğiz arkadaşlar. Farkı açacağız tabii ki de. Şöyle bir bin iki bin puan daha katmamız var yani. Şöyle bir, bir fark açalım da hani ee, yetişemesinler kardeş. Birincilikte şöyle tutalım. Yani söylenecek çok şey var gerçekten ama zaten en yakın sizler biliyorsunuz neler yaşadık, neler çektik. Bu seviyeye gelebilmek için gerçekten çok fazla uğraştık, uykusuz kaldık. Yani birçok şey yani. Ee, anlatılacak çok şey vardı. Neyse, bugün de sizlere güzel bir Avrupa Birinciliği videosu <laughs> sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Onun dışında arkadaşlar ben e, rankta getirdim. Birinciliğe getirdim. Gerisi popülerlik olarak sizde. I D'yi açıklamayı bırakacağım arkadaşlar. Popülerlik atabilirsiniz oradan. Oradan da hızlıca bence bir ilerleyelim. Yani belki bir birincilik gelmez ama bir üç dört beş falan severiz değil mi? Bence ilerleriz orada da. Orası size kalmış artık. Orada e, benim yetkim geçmiyor kardeş. <laughs> e, neyse videomuza geçelim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Kanka direkt at, at, direkt at kafaya gitsin.
Yelek iki var burada.
Ya var ya diyorum omuzlarına falan vurayım.
Kanka bunları yap.
Yok.
Kanka hasar kas, hasar kas, hasar kas.
Bir tek kafası.
Gel vur. Neyse tamam.
Ha ne hasarı ya.
De baygını, baygını saymıyor ya kanka.
Ersin ama bir tane daha bot var. Allah'ım sen ne büyüksün ya.
Vay.
Ersin bir de bunun A K'si var ha. O da güzel.
Başka? Başka bir tane daha göster. Araç. Araç geldi arkamıza.
Araç geldi arkadan.
Oha o ne lan?
Dans etmeyin ha. Dans etmeyin direkt direkt. Direkt.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum.
Orada ağaçta ağaçta bitmedi.
Aynen aynen.
Üy, kanka ne yapıyorsun ya?
Ersin çok açıktan başlamasan dur.
Aldın onu, aldın onu, aldın onu.
Sen dur.
Tamam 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 bekleyin, canımı canımı doldurun.
Boom.
Ha canımı diyorum ya.
Evet, mükemmel bir
Bitti mi?
Helal oğlum.
güzel.
Kobe'nin kayıp çocuğu.
Yok artık.
Avrupa birinciliğine yakışıyor bir bir bomba geliyor.
O spikerler artıya gitti de. <laughs> Aa loot budur işte ya.
Hadi bakayım.
Oy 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 oy, bu nasıl loot?
Var orada.
Oo Ersin M dört M yirmi dört var kankam.
Ben M yirmi dördü buldum kanki.
Var mı sende?
Bende de M yirmi dört var.
M dört var mı?
Hay mübarek ya, bu nasıl loot ya?
Two hours later.
Aynen aynen.
Orada.
Bayıldı kanka şurada.
Tamam yeter. Tamam, baygınlığa bakıyorum.
Kanka gerçek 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 gerçek.
Bir baygın daha.
Geliyorum. Bitir bitir, yerdekileri bitir.
Memo.
Kanka alıyorum hepsini.
Tamam.
Kankam çok açıktan pikleme versin. Gel şunun dibine kaparak gel gel. Gel gel.
Kanka sen de sen de sen dört kill dört kill.
Adam.
Tamam. Kanki ben sola çıkayım mı? O zaman.
Tamam.
Aldın aldın.
Ama sıkıntı değil mi ya ora?
Yo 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 değil değil gel. Gel benimle.
Yok, ben şu an herhangi bir zor durumda kaldığınızda kesin bitiriyorum yani. Kesin.
Alıyorum alıyorum. Orada başka bir ekip daha var ha.
Başka ekipler geldi.
Memo.
Bunları alırsan taşın arkası, taşın arkası kanka.
Memo'ya Memo'ya.
Bombam var mı abi? Bomba vereyim mi?
Ay bug'daymış orası.
Kanka cover mı alsaydık lan bir yerden?
Yerde yatıyor bir tanesi.
Abi
Tepede var.
Rahat ol.
Fury'ye
Ben de, bunlar ben de ikisini de alabiliyorum şu an.
Kanka bir ayağına
Yatıyormuş lan.
Düz duruyor, düz duruyor.
Kanka bir tanesini vurdum kanka. Bir tanesini vurdum. Sıkıntı.
Okey. Fury geldi.
Aa çatıda çatıda çatıda.
Ersin gel, Ersin gel gidelim. Ersin gel gidelim buradan. Ak, gelmeniz lazım. Fury de var. Fury de var bak.
Tamam tamam tamam.
Fury çok sıkıntı.
Fury, yok Fury görmeyecek. Sis attım ya. Bombam var mı abi? Bomba bırakayım
Fury
Var var
sana.
üç kişi.
Memo.
Fury üç kişi bak. Fury üç kişi kanka. Sis atıyorum yola. Gelin bu tarafa.
Kanka ikisi de burada, ikisi de burada ayaklandılar. Aynen güzel bomba. Bombayı kim aldı?
Memo bitirsene Memo.
Memo'yu bitirecekler.
İkisini aldım.
Heh.
Okey. Ben hiç ellemiyorum bile abi.
Cihan sıkıntı olursa direkt bitir kankam bak.
Tamam ben canımı basıyorum tekrardan.
Sıkıntı olursa direkt bitir adamı.
Oha yedi tane kit almışım.
Tamam tamam.
Beyler alan.
Fury'dekiler kaç kişi bilmiyorum.
Alan.
Fury'de en az üç gördüm.
Aracımız yok.
En az üç kafa gördüm Fury'de. Fury'den bana nasıl sıkıyor? Bize sıkıyorlar da.
Kardeşim Türk ekipseniz var ya, şu yaptığınız gerçekten o kadar ayıp ki.
Yok ya, Türk ekip değillerdir ya.
Terbiyesizlik yani. Eğer öyleyse bilmiyorum yani.
Bir baygın verelim de.
Onlar da çıkacak.
Bir anlarız.
Bunun benzini yok ama haberiniz olsun.
Şunun arkasındalar. Bir, bir kişi şu an.
Evet adam geldi, adam geldi. Bu ne lan, boçuk.
Adam bizi bekliyor. Nasıl adam bekliyor?
Boçukmuş ya.
Ersin gel gidelim. Adamların skop, skopları falan her şeyi valla. Çok iyi oynuyorlar bu arada.
Bende de var.
Sağlamlar yani.
Ah.
Şu aracı mı alsam ya?
Daha çıkmadan sık oğlum. Böyle
Nasıl?
Benzin, benzin olan var mı
şey mi var ya?
Saymadı ha.
benzini? Benzin.
Kanka saymıyor lan vuruşlarımı.
O başka abi kulede.
Hadi.
Gençler gelin gidelim ya.
Ha. Bak bayılttım onu ben. Beni alsanız onu ya.
Ona girecekler. Ona girecekler ha.
Ersin mermi yedim. Mermi yedim.
Ben
Helal, çok
Aldım kanka.
de.
iyi.
Altta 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 aldın onu.
Çok iyisin.
Helal oğlum sana. Helal oğlum.
Hmm, harbiden çok iyi. Lan bir kill ne ya?
Kaç? Bir tane mi geldi lan?
Kanka so
Ersin sesin gelmiyor.
Saçmalığa bak.
gel gel telefondaydım da. Şey onlar o çocuklar sonuncular galiba ya.
Lan Avrupa birinci olacaksın.
Koç.
Ne telefonu?
Ya aynen.
Kapat şu telefonu ya.
<laughs>
Başlayacağım telefonla şimdi ha.
Hadi bakayım hadi.
Kat abi aynen.
Adama bak ya. Can atsana
Ben koşturacağım. Görürsem erken vur.
Ben önden gidiyorum ya.
Ha gördüm tamam.
Dur dur arkada dur.
Taşın arkasında, taşın arkasında şurada geldi. Yakın.
Gel
Ha öldü tamam.
Helal sana.
abi gel gel. Aa direkt mi öldü?
What a shot man.
Ya o araç kimin ya? Ölmüş.
<laughs>
Kanka tahta gitmiyor biliyor musun? Geçen dökülüyordu.
Ta kanka nasıl patlıyor biliyor musun? Çok hızlı patlıyor o desen. Ben o yüzden çıkarmadım.
Evet ya, molotof atsan direkt yanıyor biliyor musun abi?
Ben mol aynen molotof atsan yanıyor kanka, ben onu.
Öyle bir araç. <laughs> Gelmiş,
<laughs>
Burada burada. Adamlar burada.
şuraya gelmiş.
Bir.
O ne lan?
Önümdeler. Önümdeler.
Bekle bekle, düşme düşme düşme. Beyler soldan.
Ersin cover al.
Geri çekil abi.
Cover alın, cover al.
Can soldan gelsene benimle.
Ben geldim, ben geldim. Helal Memo, çok iyisin oğlum.
Bekle kanki.
İki baygın gel.
Helal Memo.
Tamam geliyorum geliyorum.
Bomban var mı bomban?
E, gerek yok gerek yok. Burada e, ağaçlar.
Helal flexible.
Baygınları kardeşim gel.
Ağaçlar var.
Sağımızda.
Lan yatan. Yok no.
Çok sıkıntı bu arada.
Burada bir yerde yatıyor. Ben önden gidiyorum.
Çok sıkıntı.
Ben önden gidiyorum.
Oğlum ben de korkuyorum biraz ama hadi, hadi hayırlısı.
Bekle.
Beni boyuyormuş şimdi.
Smoke gelmiş.
Smoke'un içinde yatıp pusuyor olmasın.
Ha.
Burada, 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 burada.
Ha zıplıyor mu? Tamam. Z tamam gelsin.
Ha tamam.
Zıplıyor, zıplıyor da vurur bence yani.
Kanka vur kanka, adamlar sıkıyordu bak. Adamlar sıkıyordu, vurman lazım Ersin.
Ha silahı bırak.
Silah var elinde.
Ha kardeşim.
Arka, arka, arka.
Adam adam sıkıyor, vurman lazım Ersin.
Kusura bakma kardeşim. Ya öyle artık ama. <laughs> Arkada adam var kardeşim, yoksa vurmazdım.
Kanka şunu da al da.
Tam şurada.
Çok iyi yere gösteriyor.
Bayıldı kanki. Aracı
İyisin.
Gel gel gel
alsanıza ya.
Helal baygın.
gel gel götürüyorum oraya.
Ya da aracı aracı alsanıza.
Baygını göremiyorum.
Canımı basıyorum.
Al can, al can alacı.
Biniyorum. Bindim.
Neredeydi bir daha atsan da işaret.
Şu.
Şuradaydı kanka. Emin değiliz şu an nerede.
Aynen orada bir yerde. Bak sağda.
O kili bir alsak güzel olacak ya.
Aldım.
Aynen abi alma.
Tamam.
Helal gülüm.
Kanka tepeye çıksana be.
Diğerleri nerededir?
Şurada kanka yatıyordur, yatıyordur.
Alan, alan dışı, alan dışı.
Tamam gidelim. Aa ses
Oraya gidilmez.
Dur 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 dur.
var burada burada burada. Burada burada. A aracı hareket ettirsene.
Ama abi sayıya bak, sayıya bak, sayıya bak.
Geçseydik.
Süre gidiyor, süre. Bu düştü mü sıkıntı?
Kanka aracı hareket ettirsene be.
Alan, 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 alan veriyor Ersin gel.
Gel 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 gel.
Ersin, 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 Ersin. Sal lan, sal suçu, sal suçu Ersin.
Tamam tamam saldım. Ah dışarı.
Senin kafanı koparacağım bak.
Bin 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 bin.
Bir canı var, bir canı var, al bir canı var.
Bindim bas.
Var ya.
Bas bas bas.
Öldüm ben galiba.
Memo aşağı inip çocuğu dal artık.
Gel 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 Sait, Sait gel.
Canıma bak.
Öldük. Aa Cihan. Harbi.
Ya bir canı.
Devam abi, devam.
Tamam süpersin. Bin. Bin bin.
Bundan bahsediyorum.
Kardeşim.
Memo ağzını burnunu dal şunun aşağı inip.
<laughs> Güzel güzel hadi bak.
Seni indiririm hacı. Tamam burası iyi, burada kalıyorum. Bundan
Tamam.
Ama abi yani çok riskli yaptığınız hareket.
sonra
Aynen eyvallah.
evet riskliydi.
Genelde böyle Cihan.
Ama bu maça da yakışır.
Aynen öyle.
Bırakın onurluk derslerini.
Ah.
Adam değil. Adam araç şurada
Beyler.
Diyor.
kanka. Gördün.
Ne yapacağız oğlum? Tarasak mı?
Şu tepeyi alsak mı? Ne diyorsunuz? Ön tepeyi, ön tepeyi gençler.
Geçmedi herhalde. Tamam araçta gidelim mi?
Ya vurdular.
Tamam, aracı alıyorum. Nerede araç?
Ben de alıyorum. Beni şimdi bayıltıp bitiriyormuş.
Kanka yok, yanındayım yanındayım.
Hadi bakayım Ersin Yekin geliyor. O geliyor. Abi bu arada şu tepede olabilir.
Avrupa birincisi mi geliyor oğlum? Hadi bakayım.
Avrupa birincisi ayağınıza geldi.
Bu ne sakinlik ya?
Buradan mı hocam?
Sen Avrupa birincisisin ya.
Vallahi Ersin abi ya kendine gel ya.
Oğlum ne?
Avrupa makinesi ayağınızda.
Tamam Memo gelip benim yerime sevinebilir misin evde kanka? Ben yapamayacağım çünkü.
Kanka senin nasıl?
Hadi bakayım. <laughs> Sağda kulübe kulübe. Kulübe Ersin abi.
Kulübe mi?
O kulübenin orada adam.
Burada da olabilir ama.
Sen gördün mü adamı Cihan?
Evet evet kulübenin orada ya.
Ben şuraya bir
Kanka şu an var ya hepsi açık
Kanka.
bakayım ben.
Sağda
gözükmesi lazım.
Ersin,
bak aşağıda gidiyor.
Ah!
Ersin elli saniye var.
Al al al.
Gel götürüyorum. Gel götürüyorum sizi.
Patlatıyorum. Nereye gitti ya? Bineyim, biniyorum, biniyorum.
Aynen al Ersin'i.
Memoş gel gülüm.
Let's go.
Kulübede... Kanka sağ. Sağa gidelim direkt. Alandan oynayalım. Ha?
Okey. Nere abi burada en iyi yer?
Durdular, durdular, durdular. Durdular burada. Oynadılar ya.
Tepe tepe kulübe
Nere bura mı?
Kulüp, kulüp, kulübe, kulübe.
kulübe kulübeyi al. Kulübeyi al. Kulübeyi al.
Okey. Alan dışı ama galiba ya.
Bas bas bas. Sorun yok sorun yok.
Aynen.
Adamları vurana kadar şey yapalım.
Okey.
Sen dersin. Şurada.
Sen de abi önümüzde şu ağaçta bomba atarsan.
Bombam var mı?
Bir bomba.
Bomba vereyim istiyorsan.
Ver ver.
Bir bomba yemeyelim diyorum şurada. Dikkatli oynayın. Dikkatli oynayın, bir bomba yemeyelim.
Oha canım. Ben beyler biraz geri geri.
Bir baygın var arkadan. A- arkadan şuradan, şuradan, şuradan bayılttım adamı, haberiniz olsun.
Aynen geri biraz. Tamam.
Yakına girdi biri. Kanka altı tane bombam var ha. Atacağım ha. Bak açıkta yatıyor yatıyor gördün gördün yatıyor.
Ah. At, at, at. Nope. Direkt bitirdim.
Bir de ağacın dibinde şu, şu ağaçta.
Aynen süper.
Tamam yanacak o.
Emin misin?
Yandı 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 o.
Evet o ağaçta.
Yanıyorsun.
Yandım, yanıyorum. Fuat abi.
Yanıyorsun.
Helal.
Bir yerde şurada bir yerdedir abi. Araçla gelsen gel.
Direkt bitir, direkt bitir.
Araca gel abi.
Alandayız alandayız.
Son gel aynen.
Alandayız alandayız.
Tamam ya da bekleyelim bekleyelim bekleyelim.
Alanda mı? Okey.
Hadi takım. Son alanlar az kaldı.
Nerede acaba ya?
Ulan ya. Nasıl mutluyum şu an.
<laughs>
Ağlayacak ha Sait ağlayacak. Yemin
Heh.
Vallahi çok mutluyum.
ediyorum ağlayacak. Allah'ıma kitabım ağlayacak.
Gel gel aracı gel, aracı gel, vuralım bunu. Son bir kaldı gel. Ersin gel. Alt, arka koltuğa geç benim arka koltuğa geç.
Kanka ama baygınları bitirdik ha. Say
Geç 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 geç.
Tamam son bir kaldı, son bir kaldı.
Öyle mi? Tamam sistem bak sola doğru gidecek herhalde bomba.
Son bir. Ama koşarken de alabiliriz bombayla da.
Ah sistem şurada şurada.
Tamam bomba.
Ha orada aldın onu aldın.
Şurada.
Smoke kenarında.
O da buraya abi.
Dön dön dön.
Helal oğlum son bir. Aa Ersin ölüyor. Ersin ölüyor.
Tamam öldü öldü.
Vurun.
Vur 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 ya direkt vur.
Lan canıma bak.
Ha helal.
Canıma bak.
Helal.
Cihan'ı bırakın gidelim buradan.
Cihan.
<laughs>
Sır. Son son bir son bir son bir.
Ölme kanka.
İyi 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 abi. No problem no problem.
Hadi.
Son bir. O şey Cihan senin dediğin şey mi? Şurada mı acaba?
Ne abi?
Sen dedin ya birisi var dedin.
Ee, o geldi zaten bunlardı.
Zıplayacak.
Tamam hadi.
Hadi bak.
Hadi oğlum.
Bekle biraz gezelim ya.
Ama araca güven olmaz ha. Mehmet abi dikkat.
Hazır mıyız?
Ya Cihan'ın kafasına şap şap vurasım geliyor ya.
Hayır ya.
Allahu Ekber Ersin vur Ersin direkt vur.
Aa gidiyor. Vay.
Tamam bekle kanka bekle bekle bekle.
Hayır, yok yok yok. Yok. Biraz muhabbet edelim.
Aynen.
Kanka süreden gidiyor.
Kardeşimizle.
Dur bakalım.
Düşüncelerini alsana Ersin abi.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Ne düşünüyormuş?
Kardeşim. <laughs>
Hayır Avrupa birincisi olduğunu söyler misin
Hayır, Avrupa birincisi olduğunu söyler misin
Aynen.
kardeşimize şu an?
kardeşimize şu an?
Kardeşim sesim geliyor mu?
Mikrofonun var mı?
Mikrofonun var mı?
Türk sen zıplasana.
Mikrofonun
Mikrofonun.
Türk sen zıplasana bir. Türk sen.
Can you hear him?
Can you hear him?
Ha tamam.
Ha, tamam.
Tamam Türk. Ee, mikrofonun yoksa zıpla.
Mikrofon?
Mikrofon?
Yok kanka.
Yok kanka.
Mikrofonun yoksa zıplasana be.
Mikrofonun yoksa zıplasana be.
Mikrofon yoksa.
Mikrofon yoksa.
Hadi yapma bunu bize ya. Ne güzel
Şansa bak
Şansa
muhabbet edecektin sen.
ya.
Kardeşim.
bak ya. Kardeşim bak kıymetini bil, Avrupa birincisini ölüyorsun şu an.
Bak kıymetini bil, Avrupa birincisini ölüyorsun şu an. Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Seven hours later.
Aa kardeşim gel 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 bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Gel abi gel gel gel.
Alan yeme gel. Gel gel.
Şimdi gel alana gel, alana gel.
Gel kardeşim alana gel.
Ağlıyor çocuk. Ah.
Ağla.
Alana gel alana. <laughs> Avrupa birincisi olduğum için mi ağlıyorsun?
Aynen. Hüzünlenmiş çocuk ya.
Burası alan değil mi? Heh.
Vay be.
Gel. Gel patlayalım. Hadi. Kardeşim o zaman Allah'a emanetsin.
Kanka.
Efendim.
Buradan yayındakilere de bir şey söyle kardeşim. O kadar insan şu an seni izliyor.
Aynen.
Hadi bakayım.
Aa, eksik olmayın arkadaşlar yani. <laughs> Ee, peşimizi bırakmadığınız için.
Evet, konuşma bitti.
Bu kadar. <laughs> Hadi patlayalım. Şimdi bak güdümlü reise bak.
Hadi bakayım.
Güdümlü reise bak bak bak. Bak bak şimdi izle.
Sen bu güdümlüğü ne zaman atsan gelmiyor.
Reis geliyor, reis geliyor. Aa gelmedi reis. Reis gelmedi. Bir işi varmış kardeşim bir daha.
Mükemmel gel.
Tamam şimdi gelecek.
Allah'ım sen sabır ver yarabbim.
Aha.
Bum.
Ya nasıl bomba atıyorsun sen ya?
Kanka versene ya. Hesaplayamadım. Dakikayı hesaplayamadım. Versene. Güdümlü ver, güdümlü.
Var mı bomba?
Güdümlü ver. Yok. Bomba yok. Bomba yok. Çıldırdı Sait. Ver ver bomba ver. Heh tamam. Dur bir dakika.
Al bakayım.
Dur orada.
Kanka at artık.
Tamam geliyor. İzleyeyim sizi.
Geliyor. O geliyor. O geliyor.
Oy.
Hadi bakayım geliyor.
Alkış.
Abi geliyor.
Alkış.
Geliyor geliyor. Avrupa birincisi Ersin Yekin geliyor.
Ee, bakalım.
Lo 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 lo.
<laughs>
Allahu Ekber.
yirmi dört kill.
Hadi bakayım.
on dört puan.
Kaç puan?
Evet bir. Kanka bir. Avrupa birincisiyiz.
Lan yürü git.
Vallahi.
Ha, Avrupa birincisi sıcağı.
Dur sıralamada da bakayım. Lan gir artık şu rütbeye.
Ulan ne kadar güzel gözüküyor.
Kardeşim.
Gir şu rütbeye artık. Heh.
Adamım benim ya.
Hadi bakalım. Avrupa birincisiyiz.
Avrupa birincisi.
Tebrikler, tebrikler.
Oo, roket de geldi Ersin'cim. Roket de geldi bunun üstüne.
Oo bir dakika. Bana da bir dakika, konfetiler.
Oy, savaş çerçeve.
Lan bana paliz mi attı? <laughs> Kardeş gidip gelip burada konfeti patlatıyorsunuz bak. <laughs> Oo hadi bakayım.